Kimliklerini de çekinmeden belirtmiştir. Bu bugün işte özellikle daha ayrılıkçı hareketlerin ya da işte nedir işte reform yaparak Türk kimliğini, Türk milli kimliğini değiştirmek, zayıflatmak isteyenlerin öne sürdüğü sözlerden biridir. Ancak tabii bilimsel ahlak adına biz doğruları belirtmek zorundayız. Bu Atatürk'ün 1 Mayıs 1920 günü Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaptığı bir konuşmada söz ettiği, işte burada maksut olan ve meclisi alinizi teşkil eden zevat yalnız Türk değildir, yalnız Çerkez değildir, yalnız Kürt değildir, yalnız Laz değildir gibi bir sözü vardır. Bu da milli mücadele döneminin önemli bir stratejisidir. Birazdan sonrasında nasıl geliştiğini de anlatacağız. İlk meclis oturumlarında Atatürk özellikle Türkiye halkı kelimesini kullanmak istemiştir. Türk halkı yerine Türkiye halkı vurgusu daha önemli olmuştur. Bunlar tabii ki Kürt aşiret reislerinin, çünkü orada bir halk hareketinden söz etmek zor. Daha çok dediğimiz gibi aşiretlere dayalı, kaynaşmamış gruplar, daha çok aşiretlere dayalı bir topluluktan söz ediyoruz. Bu anlamda aşiret ağalarının desteklerini bu şekilde sağlamayı bilmiştir. Ancak tabii ki önemli bir entelektüel, çağından ötesini gören bir devlet adamı ve düşünür olan Atatürk ne yapmıştır? Ulus devletler çağında eğer bu meselenin bir aynı millet çatısı altında toplanma süreci gerçekleşmezse bu meselenin ileride mutlaka Türkiye'nin karşısına çıkacağını ve Türkiye'nin bölünmeye götüreceğini fark etmiş. Bu anlamda milli bütünlüğü sağlamak adına Atatürk milliyetçiliği, Kemalist milliyetçilik dediğimiz bütünleştirici, kaynaştırıcı milliyetçiliğiyle bölge insanını tabii ki millete entegre etmeye ve tabii ki bu bir anda başlayan bir çaba da değildir. Dediğimiz gibi Osmanlı döneminden başlayan işte Metin Heper'in acculturation dediği kültürel benzeşme sürecinin bir sonucu olarak Atatürk milliyetçiliği gündeme gelmiştir. Yani bu tesadüfen ortaya çıkmış bir kavram değildir Türk milliyetçiliği ya da Türk milleti anlayışı. Tabii ki dediğimiz gibi İslamcılığın, Osmanlıcılığın ya da işte Türkçülüğün hatta belki denenmesi sonrası işte Atatürk milliyetçiliği dediğimiz kavram misak-ı milli sınırlar için en doğru strateji olarak doğal olarak tarihsel süreç içerisinde oluşmuştur. Ve tabii ki pratikte sosyal, sosyoekonomik olarak farklılıklar olsa da yasal düzeyde nedir? Herkese eşit vatandaşlık hakkı Türkiye'de sunulmuştur Türkiye Cumhuriyeti'nde. Tabii ki pratikte özellikle geç gelişen bir ülke için olduğumuz için birçok sorundan bahsedebiliriz. Cumhuriyet'in ilanı sonrasında Kürt nüfusu özellik verilmemekle beraber Lozan Antlaşması uyarınca dillerini konuşması serbest bırakılmış ve biraz baskı ortamı yaratılmamıştır diyoruz. Kürtler yine Lozan Antlaşması uyarınca azınlık olarak sayılmamış, Lozan'da gündeme gelmiş bir konudur ve bu devletin asli unsuru olarak Kürtlerin kabul edilmesiyle çözülmüştür. Ayrı bir etnik grup ya da azınlık statüsü Kürtlere verilmemiştir. Ve Metin Heper'e göre Türkiye Cumhuriyeti genel anlamda Kürt kimliğini ikinci bir kimlik olarak kabul etmiştir. Devlet ve Kürtler kitabında bundan bahseder Metin Heper. Ancak bunun birinci kimliğe dönüşme riski taşıdığı dönemlerde buna karşı mücadele etme stratejisi ortaya koymuştur. Özellikle isyan dönemlerinde bu ikinci kimlik birinci kimliğin yerini almaya başladığında Devlet bu konuda önlemler alma ihtiyacı hissetmiştir. Ve bu anlamda Kürtlere yönelik herhangi bir asimilasyon politikası güdülmemiş. Zaten bu Devlet ve Kürtler kitabının temel tezi Kürtlere yönelik bir asimilasyon politikası olmadığı şekliydi. Ancak nedir? Milli bütünlüğü sağlamak için de işte Türkçenin yaygınlaştırılması olsun, işte Kürt-Türk kaynaşmasının sağlanması olsun. Çünkü bildiğimiz gibi 25'li yıllarda ve 60'lı yıllara kadar sanıyorum 3 defa İskan Kanunu Cumhuriyet döneminde çıkarılmıştır. İskan Kanunu'yla nüfusu kaynaştırma, yani Kürt kökenli nüfusu Türk kökenli insanlarla kaynaştırmak için iskan politikası devlet tarafından belirlenmiştir. Nüfusu farklı yerlere, özellikle aşiret, geniş aşiretleri farklı kollara bölerek farklı yerlere yerleştirilmiştir. İşte Dengir Mir Mehmet Fırat mesela bundan bahsetmişti bir konuşmasında. Tabii o öfkeyle bahsetmiştir ama nedir? Ailesinin, aşiretinin bir kolu Mersin'e gönderilmiştir. Kendi bir kısmı Adıyaman'da kalmıştır falan gibi farklı yerlere dağıtılmıştır geniş aşiret grupları. Tabii ki modernleşme ve vatandaş birey olma anlayışı doğrultusunda. Çünkü demokrasinin bildiğiniz gibi batılı düşünürler bireyler üzerinden ya da sosyal sınıflar üzerinden bireylerin meydana getirdiği ayakta duracağı varsayımı vardır. 1925 Şeyh Said isyanı ile başlayan Kürt isyanları sürecinde Atatürk ve Cumhuriyet'in kurucu kadroları feodal, bağnaz, ayrılıkçı ve emperyalizme hizmet eden isyan hareketlerini bastırma konusunda tereddüt etmiyor diyoruz ve Genç Cumhuriyet özellikle Şeyh Said isyanıyla zor durumlara düşmesine rağmen Şeyh Said isyanı sonrası alınan bazı önlemlerle ayakta kalmayı başarıyor, Takrir-i Sükun Kanunu dediğimiz ve 23-38 arası dönemde 16 isyan yaşanmıştır. Her sene genelde bir isyan olmuştur. İşte 30 Ağrı isyanı önemlidir, 37 Dersim isyanı önemlidir, 25 Şeyh Said isyanı, bunlar en önemlileridir. Ve bu isyanlar bastırılarak merkezileşmeye ve modernleşmeye duyulan tepkiler hafifletilmeye çalışmıştır. Bu isyanlar da bugün hani birçok Kürt milliyetçisi düşünürün anlattığı şekilde sadece Kürt milliyetçiliğiyle açıklanabilecek olgular değillerdir. Çünkü isyanın birçok sebebi vardır. Dış desteği özellikle Şeyh Said'de çok açıktır. Dersim meselesinde biraz karışık olsa da biliyorsunuz Hatay'ın Türkiye'ye bağlanması sürecinde belki orada Fransız etkisinden söz edilebilir. Benzer şekilde işte merkezi yapıya tepki duyan aşiret ağaları. Çünkü aşiret ağalarının sistemi de Cumhuriyet'in ilanıyla bozulmuştur. Neden? Çünkü insanlara artık vatandaşlık hakları verilmiştir. Yani bir ağanın belki kendi işte marabasını, köylüsünü ezmesine belki karşı olabilecek bir anlayış ortaya konmuştur ve belki artık halktan da ağalara yönelik talepler gelmeye başlamıştır. Ve zaten Cumhuriyet'in önemli aşamalarından biri de fikri anlamda toprak reformu projesidir. Ancak bu hiçbir zaman gerçekleştirilememiştir. Çok yaklaşılmasına karşın zaman zaman bir türlü Atatürk'ün de istediği açık olmasına rağmen toprak reformu o dönemde yapılamamış ve bu aşiret yapısı, bu feodal yapı Güneydoğu'da özellikle kırılamamıştır.
Ve tabii yine sekülerleşme, işte laiklik, dinin toplumsal ve siyasal yaşamdan çıkarılması ve daha bireysel yaşama bırakılması gibi özellikler nedeniyle de çeşitli tepkiler yaşanmıştır. Ve tabii aynı zamanda tabii devlet görevlilerinin de orayı bir sürgün yeri olarak görmesi, oranın koşullarının da etkisiyle ve Kürt kökenli nüfusa yönelik bazı hareketlerinin de bunda etkisi vardır diyebiliriz. Kürt isyanlarının devleti yıkılma bölünme noktasına götürmesi nedeniyle 1925 yılında Takrir-i Sükun Kanunu ilan edilmiştir diyoruz ve devlet daha artık baskıcı bir tutum takınmaya başlıyor. Birçoklarına göre hatta Cumhuriyet, mesela Yalçın Küçük, Cumhuriyet 25 yılında Cumhuriyet'in kurulduğunu iddia eder kendi tezlerine göre. Kürtçenin konuşulması konusunda devlet yaşanan isyanlara da tepki olarak sorun çıkarmaya başlamıştır. İşte bugün Lozan'ın 39. maddesinde savunulan devletin işte nedir farklı etnik grup, etnik dillere mahkemelerde savunma hakkı tanıması gibi bir madde vardır Lozan Antlaşması'nın 39. maddesinde. Tabii ki bu Lozan Antlaşması'nın benzer hükümlerini diğer ülkelerde de, Yunanistan'da, başka ülkelerde de belki uygulanmamıştır bu tarz yaklaşımlar ama nedir? Yasal olarak Türkiye Cumhuriyeti de uygulamakla mükellef olduğu bu sorumluluğu daha sonradan yerine getirmemeye başlamıştır ve mahkemelerde etnik dille savunma gibi bir şey pratik ortadan kalkmıştır. İşte 40. maddede de daha çok gayrimüslim vakıflarının kendileri masraflarını karşılamak üzere eğitim kurumları kurma hakkı gibi bir şey vardır. Bunlar da daha sonra tabii karşılıklı olarak dediğimiz gibi, çünkü uluslararası ilişkilerde mütekabiliyet esas önemlidir arkadaşlar. Yani Yunanistan Türk nüfusa işte o hakları vermemişse siz de buradaki Rum gayrimüslim nüfusa aynı hakları vermek istemeyebilirsiniz. Ve tabii bu yaşananlara rağmen mesela Ergun Özkul'un 1930'ların bütün Avrupa'da işte faşizmin dorukta olduğu yıllar olduğu düşünülürse Türkiye'de yaşanan bu gelişmelerin çok kısıtlı olması hayret edilecektir demektedir. Yani bırakın baskıcı olarak nitelendirmeyi bu yaşananları, bu kadar sadece sınırlı ölçekte Türkiye'de aşırı uygulamaların, bazı baskıcı uygulamaların olması çok şaşırtıcı bir şeydir demektedir. Çünkü biliyorsunuz işte medeni dünyanın önemli ülkelerinden biri sayılan Almanya'da Nazizm iktidara gelmiştir. Demokrasiyi koruyacak anayasa mekanizması gibi bir anayasa mahkemesi gibi bir mekanizmanın olmaması sebebiyle ne olmuştur? Weimar demokrasisi dediğimiz Birinci Dünya Savaşı sonrası oluşmuş ve her türlü fikre, demokrasiyi yıkmak isteyen fikirlere de özgürlük tanıyan demokrasi, liberal demokrasi anlayışı çökmüştür. Çünkü demokrasi, demokrasi içerisinde de yok edilebilmektedir. İtalya'da benzer şeyler olmuştur. Dolayısıyla nedir? Artık demokrasinin ayakta kalabilmesi için bazı mekanizmaların gerekli olduğu anlayışı ortaya çıkmıştır. İşte ülkemizde de özellikle 27 Mayıs sonrası 61 Anayasası'yla bu kurumlar gündeme gelecektir diyoruz. Kürt sorunu nedir?